Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Ahmet Emin Yılmaz. Ankara Üniversitesi Yazılım Mühendisliği birinci sınıf öğrencisiyim. Sizlerle beraber C++'da genel kod yapısını göreceğiz. O zaman hiç beklemeden videoya geçelim. C++ kod yapısı belli başlı bölümlerden oluşur. Aşağıya temel bölümleri yazdım. Ee, birinci ile başlayalım. Kütüphaneler e, Sharp include komutu ile standart, özel, standart veya özel kütüphaneleri programa dahil edebiliriz. Örneğin iostream, cmath, string gibi kütüphaneleri Sharp include komutu ile aşağıda şey yazılıma dahil etmişiz. İkinci olarak namespace kullanımı. Using namespace std isim alanını kullanmak için yazılır. Yani şöyle söyleyeyim. Burada gördüğünüz gibi başa yazmışız. Cout'un başına bir şey yazmamız da gerekmemiş. Bu e, işimizi bayağı, bayağı bir kolaylaştırıyor. Çünkü bizim kullandığımız her şeyin önüne iki nokta std iki nokta iki nokta koymamız gerekecekti. E, using namespace std başa yazarak, int main dışına yazarak böyle bir kolaylık sağlamış olduk. Üçüncü olarak ana main fonksiyon. E, kodlar buradan okunmaya başlanır. Yukarıdan aşağı, soldan sağ şeklinde ve integer türünde olduğu için return sıfır ile çevirmemiz gerekir. Başarılı bir şekilde sona erdiğini belirtmemiz için. Kod blokları ve noktalı virgül. E, kod blokları süslü parantezlerin arasında olur. Gördüğünüz gibi şu iki arada kod blokları olur. Ve her kod satırının sonuna nokta virgül koymamız lazım. Yoksa e, programımız hata verir ve çalışmaz. Giriş ve çıkış işlemleri: klavyeden veri almak için cin, ekrana yazdırmak için cout komutları kullanılıyor. Gördüğünüz gibi cout merhaba bir sayı girin, cin sayı, cout sayı, bir daha ekrana yazdırmıştı sayıyı. Çıktısı da böyle olmuş. Merhaba bir sayı girin. beş girmişim ben ve beş yazdırmış ekrana. Bu şekilde kullanılabilir. Değişkenler, variable, e, değişkenler verileri bellekte sayı, karakter, metin gibi şekillerde tutmak için kullanılıyor. Kısaca bir veriye isim vererek ona daha kolay erişmemizi sağlıyor. C++'da altı temel değişken var ve şunlar: Int, float, double, char, string, bool. E, nasıl veri tipleri olduğunu yanlarına yazdım. Bunların nasıl kullanıldığını görmek için şu slaytta gördüğünüz gibi hepsini teker teker yazdım. Int dedim, tam sayı beş, float dedim, ondalık sayı sıfır beş. Hepsini beraber yazdım. Bir isim atadım e, ve türünü atadım burada gördüğünüz gibi. Ondan sonra hepsini cout'ta ekrana yazdırmak istedim. Sırayla yazdı. beş, sıfır beş, karmaşık ondalıklı sayı, karakter, merhaba dünya, bir ve program başarılı bir şekilde bittiği için return sıfırla koydum. Ekstra yapılar. Ekstra yapılar C++'ın programı daha kolay bir şekilde hazırlanması için kullanılan yapılardır. Mesela fonksiyon, sınıf, döngü, sınıflar, döngüler gibi. Ee, ama bu yapılar genellikle kullanılır. Yani temel yapı olarak sayamayız. Yine de koymak istedim.
İsterseniz e, Code Blocks'a geçerek öğrendiklerimizi uygulayalım. Evet arkadaşlar, kod bloğumuzu açtım. Şimdi hep beraber tekrarımızı yapalım. Sharp include iostream ile iostream kütüphanesini kodumuza ekledik. Using namespace std ile işimizi kolaylaştırdık. Cout, cin gibi ifadelerin başına std iki nokta iki nokta yazmamıza gerekmedi. Ee, kodun okunması için int main fonksiyonunun içine yazdık kodu. Int main'de return sıfır ile doğru bit, e, bittiğini gösterdik. Doğru şekilde bittiğini gösterdik. Süslü parantezin içine kod bloklarını yazdık. Her kodun sonuna nokta virgül koyduk. Burada e, integer tipinde bir veri atadık. Ona da yaş dedik. Zaten kullanıcı bize şey, e, bilgisayar bizden yaşımızı isteyecek. Biz yaşımıza gireceğiz. Cout ile ekrana lütfen yaşınızı girin yazdırdım. Ondan sonra cin ile yaşımı aldım. Ve en sonunda da yaşınızı ekrana bastıran cout komutunu yazdım. Bakın komutumuz doğru çalışıyor mu? Bastım F dokuza. Lütfen yaşınızı girin dedi. Benim yaşım on sekiz. on sekize giriyorum. Evet, yaşınız on sekiz dedi. Program doğru bir şekilde çalıştı ve sıfıra çevrildi. Sıfıra geri döndü diyor. Yani doğru bir şekilde çalıştı diyor. Kapatalım. Bugünlük videomuz bu kadardı. Sizden özel olarak istediğim bir ödev var. Şimdi ben yaşımı aldım. Siz ise kullanıcının ismini isteyen ve ismini ekrana yazdıran bir program yazmanızı istiyorum. Bir dahaki dersimizde görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın.